Ayna Game Donate'i gözükmüyor ama ayarlarız birazdan. Şimdi öncelikle Kemal Kılıçdaroğlu bugün çok önemli bir açıklama yaptı. Bence bu çok önemli. Neden önemli olduğunu anlatacağım. Katılmayabilirsiniz. Bana eğer katılmıyorsanız fikrinizin hiçbir önemi yok demektir arkadaşlar. <laughs> Hayır. Şunu da şöyle alayım. Bu ne? Ne demiş? Mahir Ünal. Ya bekle Mahir, bekle. Şimdi şöyle göstereceğim. Bence çok önemliydi. Hemen anlatacağım.
Sevgili halkım, bugün devletimize
Onurcan Kurnaz CHP fonu diyerek 100 bit atmış. Bu arada kendisi gerçekten CHP'de. Onurcancığım teşekkür ederim 100 bit için. İnşallah seçimleri kazanırsınız. Ya amınıza koyayım. Bu insan utanır lan Onurcan. Koskoca ana muhalefet partisi. Lan 100 bit ne? 1 dolar. 1 dolar mı? Oha. 1 dolar nereden hatırlıyorsunuz? Bak yoksa. Aa, kitapların arasına çıkmıştı, hatırladınız mı? O alo polis mi? Onurcan Kurnaz'ı içeriye alın.
hizmet eden memurlarımıza, yani bürokratlarımıza önemli bir hususta seslenmek istiyorum.
Efendim canım.
Sizi de buna şahitlik etmeye davet ediyorum.
Biliyorum Onurcan, takılıyorum bak kanka.
Unutmayın, Türkiye devletini şahıs devletine dönüştürmüş bir kişi ve ailesi var. Bu şahsın ve ailesinin kişisel çıkarlarına hizmet etmeye zorlanmış bir kısım devlet
Kim o ya? Kim o abi? Kim o şey? Aa bak. Aa şey taktiği mi görüyoruz yoksa? İsmi asla telaffuz etmiyorum. Voldemort taktiği diyorum ben artık buna. İsmini bizzat ben koydum bu arada. Voldemort taktiği. Daha önce bu Ekrem İmamoğlu'na karşı yapıldı. Meral Akşener'e karşı yapıldı. Bunu Erdoğan yapmıştı. Şimdi Kılıçdaroğlu sanırım Erdoğan'a karşı yapıyor. Kendini kendi silahıyla vuruyor. Bunun adı Voldemort taktiği. İsmini söylemiyor. Bir beyefendi ya da bir şahıs falan çekiyor ya böyle. Malum adam.
var. Bu şahsın ve ailesinin kişisel çıkarlarına hizmet etmeye zorlanmış bir kısım devlet memurları var. Bazıları çok baskı altında. Bunun da elbette farkındayız. Ancak unutulmamalıdır ki devlete değil şahsi çıkarlara hizmet etmenin sorumluluğu var. TÜGVA rezaletini hep beraber izliyoruz. Lağım kokusu yine her yeri sardı. Şahıs ve ailesi vakıf süsü verdikleri bir paralel yapı ile devleti zapturapt altına almaya çalışmış. Sevgili halkım, herhalde neyi çaldıklarının farkındasınız. Çalınan çocuklarınızın memuriyetidir, yani geleceğidir. Bu sistemde Erdoğan ve şürekasının kurdukları vakıfların tezgahından geçmeyenlerin memur olmalarının neredeyse imkansız hale getirildiği görülmektedir.
Kesinlikle evet bu arada.
Daha önce memur olanların da görevde yükselmeleri TÜGVA tezgahından geçmelerine bağlanmıştır.
Böylece kamuda yapmak istedikleri ne kadar illegal iş, rant, mafyatik çıkar varsa bunları yapacak memur militanlar düzene eklemlenmiştir.
Tanıdık geldi bu iş ya. Şöyle ya, bir şey yapıyorsun. Sonra her yere adamlarını yerleştiriyorsun. Bir yapı kuruyorsun ya. Allah Allah. Neydi bir yerden böyle bir...
Şimdi hepimizin gördüğü, bildiği bir şey daha var. İktidarın değişmesine az kaldı. İktidar değiştiğinde soruşturmalar başlayacak ve eminim ki
Mansur Yavaş'ın TÜGVA hakkında hiç açıklama yapmaması sence de garip değil mi? Yani şu an değil ama eğer Ankara'da da bu işler oluyorsa, ellerinde belgesi bilgisi varsa ve yapmıyorsa evet garip. Ankara'da da yapıyor vardır bu işler de artık ellerinde belge mi yoktur? Şimdi bilemiyorum yani. Ankara'da yoktur diyemezsin, hani her yerde var bunlar. Her yerde yapıyorlar bu işi. İlçe belediyelerde bile yapıyorlar. Araştırıyordur. O bayağı şeye mahkemeye dosya falan iletilmişti. Belki onların içindedir. Açıklamasını yapmamıştır. Bilemiyorum.
bu bürokratların bir kısmı efendim emir aldık uygulamak zorunda kaldık diyeceklerdir.
Beklemek, bakmak lazım. Resmi soruşturma şöyle. İstanbul için de Ankara için de bu geçerli. Bunu da yine bizzat biliyorum. Belediye soruşturma başlatıyor. İçişleri diyor ki sen yapma, ver bana ben yapayım diyor. Belediye de mecbur veriyor. İçişleri de soruşturmayı yapmıyor. Bu şekilde işliyor süreç.
İşte bunu diyerek sıyrılırım diye düşünen, sarayın baskısına boyun eğerek kanun dışına çıkmış o devlet memurlarına buradan seslenmek istiyorum. Cenab Şahabettin'in bir sözü var. Der ki, en ağır angarya faydasızlığından emin olduğunuz işi vazife namına ifa etmektir.
Etme eşekle muhabbet küstürürsün, silme camgırıyla götünü kestirirsin. Ya.
Açıkça söylüyorum. Vazife namına mafyatik düzene hizmet edemezsiniz. Kanun dışı işleri emir olarak telakki edemezsiniz. Siz Erdoğan ailesinin değil, bu devletin şerefli memurlarısınız. Kamil akla gelmeniz için Kılıçdaroğlu abinizin, amcanızın bu size son çağrısıdır. 18 Ekim pazartesi itibariyle bu düzenin illegal isteklerine verdiğiniz tüm desteğin sorumluluğu size de ait olmaya başlayacaktır. Emir almıştım diyerek bu kirli işlerden sıyrılamazsınız.
2 gün sonra tik tak tik tak.
Size kanun dışı her ne yaptırılıyorsa pazartesi itibariyle durun. Bu illegal paralel sistemlerden elinizi eteğinizi çekin.
Size bunları yaptıranlara farklı bir muamele olacak elbet. Çünkü Sadi'nin dediği gibi zalimleri bağışlamak yoksullara cefadır. Söylediklerimi özetlemem gerekirse Türkiye Devleti yeniden halkın devleti olma yoluna girmiştir. Kurumları bir şahsın ve ailesinin ahırına dönüştürenler elbette ki hesap verecektir. TÜGVA benzeri vakıfların üzerine çöktükleri devletin malları hazineye iade edilecektir. Sizler hala kendinizi bu pislikten sıyırma şansına sahipsiniz. Bu şansı kullanın. Siz de şahit olun halkım. Konuşmama son vermeden önce buradan bir selam göndermek istiyorum. Memur Teoman, seni unuttuk zannetme kardeşim. Aklımızdasın, gönlümüzdesin. Hakkını alacaksın.
Şimdi bu tarz bir açıklama yapmış Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi bunun hakkında bir önce konuşacağım. Sonra üzerine geçeceğiz. Bu arada Zade 1560 kişiyle bizi hostlamış. İblisler hoş geldiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Puh puh amına koyduklarım ya. İşte adamı böyle yakıverirler. Kul euzu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerri vesvasil hannas lezi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Ne oldu oğlum ya? İblisler miblisler öyle bir duayla. <laughs> Zade 1560 kişiyle bizi hostlamış. Barış canım benim, çok teşekkür ederim. Zade'den gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına bakıyorduk biz de, yeni başladık, çok olmadı. Hoş geldiniz aramıza. <coughs> Şimdi bu açıklama önemli mi? Bence kesinlikle önemli. Kemal Kılıçdaroğlu bu açıklaması ve bundan bir önceki, yanlış hatırlamıyorum, açıklamasında artık şey bayrağını iyice açtı. Geliyoruz. Geleceğiz. Yasa dışı bir şey yapıyorsanız sikeceğiz. Yani tabiri caizse bu şekilde anlatabilirim diye düşünüyorum. Bunu iyice hani eğer yanlış bir şey yapıyorsan kurtulamazsın kardeşim, yargılanacaksın. Çok net veriyor artık. Önceden şey diyordu işte millet. Acaba gelince bunlar başa gelince bunları yargılarlar mı? İşte yargılamaktan bu arada bir intikam almaktan bahsetmiyorum. Eğer yasa dışı bir şey yaptıysan yargılanırsın. Normali budur. Olması gereken budur. Artık Kemal Kılıçdaroğlu özellikle son iki videodur bunu çok net bir şekilde veriyor. Devri sabık yapmayacağız ama eğer bir yanlış yaptıysanız, hani bir kanunu ezdiyseniz bir yerde, görevinizi kötüye kullandıysanız yargılanacaksınız. Burayı cebimize koyduktan sonra diyor ki hadi bundan önce zorluyordunuz. Bak tarih veriyorum, 18 Ekim'den sonra bir şey yaparsanız, bu şey gibi herhalde yani 12-25 Aralık'tan önce suçsuzsunuz, 12-25 Aralık'tan sonra suçlusunuz falan gibi bir şey mi bilmiyorum artık da. 18'inden sonra diyor bütün sorumluluk sizde. Ne yaparsanız yapın Bu işi bırakın kardeşim. Hani artık kanuna aykırı hareket etmeyin. Ederseniz yine saplayacağız. Milat. Evet. Ha bu bir işe yarar mı ondan çok emin değilim. Niye değilim? Şimdi adam bunu yapmak istemiyor olabilir. Lakin yukarıdan birisi gelir yapacaksın der ve o adam da yapar arkadaşlar. Şimdi bizim için konuşmak kolay. Yapmasın kardeşim. Evet yapmasın, bence de kesinlikle katılıyorum ama. Mesela bir örnek vereceğim. Bir polis amiri geldi, müdürü geldi, dedi ki şunu yap. Aslında verdiği emir az şey bir emir. Kanun dışı bir emir. Aslında yapmaması gereken bir şey. Ama polis de dedi ki karşı çıktı. Yapmıyorum lan dedi. Orada işte aman kanun dışı emir verdin cartı curtu falan diye o amire ya da müdüre hiçbir şey yapmazlar. İşte bir şey olmaz, olmuyor da vallahi arkadaşlar. Yani bizzat bunu bir polisle konuştum. Akrabam değil, başka bir polis. Ve şey ya korkudan mecbur yapıyorsun çünkü sürülmek istemiyorsun diyor. Ya da işte açığa alınmak istemiyorsun. Ev geçindiriyorum abi ben, çoluğum çocuğum ne yapacak diyor. Şimdi burada da işte orada zor bir seçim. Ya bu olacak ya da ileride yargılanacaksın artık. Allah kerim. Ha, doğrusu tabii ki kanun dışına çıkmamak. Yani. Şu an zaten eminim belgeler stoklanıyordur. Yani bugün bu yapılan hareketlerin hepsinin hesabı verilecek, yargılanacaklar. Bunun üzerine Mahir Ünal bir tweet atmış. Demiş ki bu çağrıyı 15 Temmuz'dan önce yapsaydın karşılık bulabilirdi. Çünkü ortaklarınızın bürokraside amirlerinden değil abilerinden emir alan paralel mahrem yapılanması çağrına cevap verebilir demiş. Mahir Bey, AK Parti Grup Başkan Vekilisiniz. Size bütün kimliklerimi bir köşeye bırakarak sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin bir genci, bir vatandaşı olarak bir soru soracağım. Diğer bütün kimliklerimi köşede bırakıyorum. FETÖ'yü siz mi daha iyi bilirsiniz, Kemal Bey mi daha iyi bilir? Bunun cevabını bütün Türkiye çok iyi biliyordur diye tahmin ediyorum. Yani bunu sormak için sordum. Gerçekten yani 10 yaşında çocuğa sorsan da bunu bilir. Ben de bilirim. Dedeler de bunu bilir. Hani Fethullah Gülen'le kim daha yakın, kimin arası daha iyi, hangi grubun diye şöyle bir sorsan herkes bunu çok net bir şekilde cevap verir. <coughs> Şimdi o yüzden ya zamanında aman CHP Fethullah Gülen'i tutuklatmaya çalışıyor. CHP hatta ya sizin bizzat sizin tarafınızda olan gazetelerin başlıkları var. CHP işte Fethullah Gülen'i tutuklatacak cartı curttu bilmem ne diye. Yapmayın etmeyin, yemiyorlar artık. Size yine bir vatandaş olarak bütün kimliklerimi köşede bırakarak sesleniyorum. Biliyorum ya siz izlemeseniz de çevrenizdekiler izliyor çünkü. Bu FETÖ işini öyle bir hale getirdiniz ki şimdi terör çok ciddi bir şey. FETÖ'cülük de çok ciddi bir şey. Ama siz öyle bir hale getirdiniz ki bunu artık FETÖ'cülük bir dalga geçilemiş, aha FETÖ'cü falan diye millet birbiriyle dalga geçiyor. Hiçbir ağırlığı kalmadı. Hiçbir önemi kalmadı ve bunu yapan sizlersiniz. Çünkü önünüze gelene terörist, FETÖ'cü, terörist, FETÖ'cü, terörist falan yaptınız.
Ya bu da ne oldu? Abi herkese önceden dediğim gibi terörist demek çok ciddi bir şeydi ya. Kavga sebebiydi. Şimdi herkes terörist anasını satayım. Yapmayın. Böyle yaptıkça vallahi bunu çok komik bir hale getiriyorsunuz. Ha bu abilerin kimlerden emir aldı? Vallahi şöyle istiyorsanız geriye doğru bir bakalım. Bu abiler kimin döneminde güçlenmiş, kimin döneminde nerelere gelmişler, nerelere sızmışlar istiyorsanız bir oturalım konuşalım. Ben bu FETÖ'cülerin falan işte düşen mahkeme dosyalarının ifadelerini falan okuyorum. Neyse. Artık yoklar demiş. Küçükleri yoklar. Büyükleri de Allah kerim bilemiyorum artık. Onlar da inşallah yoklardır. Mahir Bey. Amin. Dostlarına da güvenme, onlara güvenenlerin akıbetini Afganistan'da gördük demiş. Bak bayım, bu tür sufle tehditleri 11 yıldır yapıyorsun. Şimdi gelelim buraya. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, ben işim bu, ben yakından takip ederim. Şu döneme kadar hiç böyle konuşmalar yapmadı. Eksiği de buydu. Çokça da eleştirdik. Çokça içinden geçtik. Eksiği buydu çünkü. Bence eksiklerinden birisi buydu. Bu tür konuşmaları yapmaması. Bu güvensizlik vardı ya. Kendine bir güvensizlik vardı. Burada evet az Kemal Kılıçdaroğlu istifa diye bağırmadık. Yani bu tarz geleceğiz ve şunu yapacağız, şöyle yapacağız söylemleri yoktu. O yüzden 11 yıldır yapıyorsun lafı bomboş. İkincisi bu bir tehdit değil. Bir insana sen bir suç işledin ve bunun için yargılanacaksın demek tehdit midir? Değildir. Olması gerekendir. Hukukun çalışmasıdır. Hukukun çalışması sizi niye korkutuyor Mahir Bey? Yani hukuk çalışırsa suçluyu içeri yargılar ve cezasını verir, infazını gerçekleştirir. Suçsuzsa da serbest bırakır. Hukukun çalışmasından suçlu korkar. Ben hukukun çalışmasından niye korkayım? Evimde oturuyorum amına koyayım. Hastayım. Yani bilmiyorum, garip o yüzden. İnşallah çalışır o hukuk. Bu tehdit değil. <coughs> Yani <clears throat> Allah muhafaza birisi birini öldürdüğünde seni mahkemeye vereceğim ve cezanı çekeceksin demek tehdit midir? Kesinlikle değildir. Yapılması gereken şeydir. Biri bir hırsızlık yapıyorsa cezanı çekeceksin demek tehdit midir? Yok, olması gerekendir. Tabii ki cezasını çekmeli, şikayet edilmeli. Şu anda da memur, bakan, müdür, o, bu, şu, milletvekili herhangi bir insan yanlış bir şey yapıyorsa, hukuku eziyorsa kesinlikle yargılanmalıdır, yargılanacaktır da. Bu tehdit değildir. Teşekkür ederim. Hukukla tehdit olmaz. Eğer hukuk düzgün çalışıyorsa. Şu an olabilir.
Ateşle oynuyorsun. Şunu unutma, biz tiyatro diye itibarsızlaştırmaya çalıştığın 15 Temmuz cehenneminden çıktık. Kimi tehdit ettiğine dikkat et. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şerefli bürokratlarından elini çek demiş. Yani keşke bunu bir de halka sorsak da karşılığı var mı diye şöyle. Ya bugün AK Parti'den birisi güzel bir öz eleştiri yapmış. Bugün ona da bakacağız. Keşke siz de bir yapabilseniz. Vallahi ya ben dün bir tweet attım ve yemin ederim bunu siyasi bir şov ya da bir taraf olduğum için falan değil. Tam olarak böyle düşündüğüm için söyledim. Şu saatten sonra AK Partililerin ağzından çıkanı ciddiye alan delidir dedim. Çünkü vallahi öyle. Bambaşka bir gerçeklikte yaşıyorlar. Arkadaşlar sanki bizim dünyamızda değiller. Sanki bizim yaşadıklarımızı yaşamıyorlar. Sanki biz bambaşka şeyler yaşıyoruz abi. Yani bu hanımefendi demiş ki zam geldi ama mini mini. Ne anlatıyorsun abla ya? Ne diyorsun ya? Milletvekilisi. Kim milletvekili yaptı ya seni? Bu ne ya? Ne abi? Bir eski tadı kesinlikle vermiyorsun. O kadar linçleniyorsun. Evet ama çok kafaya takmışsın demiş. Bu sebeple şuradan açık vermeyin vesaire vesaire diye konuşuyorsun. Hukukça şöyle böyle, keşke böyle olmasın. İnan takmışsın linçlere, eleştirilere, eskisi gibi konuşmayı dedim. Kanka eskiden diyorum beni 2020'nin şu Mart'ında takip etmişsin. Bir sene bile olmamış daha. Bir yani 2000 yo olmuş, geçmiş. Bir buçuk sene olmuş pardon. Lakin ben o gün ne konuşuyorsam bugün de aynı şeyi konuşuyorum.